Yeni yıl hazırlıklarımız başladı. Bu sıralar en büyük ilgi yılbaşı çamlarında. Ee, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Ağaç ve Peyzaj A Ş olarak yeni bir kampanya başlattık.
İstanbullular bahçe marketlerden satın almış oldukları yılbaşı çamlarını yeni yıl kutlamaları bittikten sonra geri getirmeleri durumunda bu ağaçlar onlar adına doğaya kazandırılıyor.
Çöp olup gitmesindense tekrar doğaya kazandırılması daha iyi.
Renkli toplar takardım, ışıklar takardım. Şöyle bir şey yapabilirim. Su hani e, ip olan ışıklar vardı ya, ben ondan da asarım biraz.
Biz bu süreçte aslında doğala yönlendiriyoruz insanları. Çünkü bir çam ağacının kırk kişinin çıkardığı karbondioksit gazını oksijene çevirme özelliği var. Doğaya ve çocuklarına katkıda bulunmalarını tavsiye ediyoruz herkese.
Herkes hem ailesiyle eğlenir hem de bu ağaçlar geri dönüşümle İstanbul'a kazandırılır. Hem eğlenceden olmadık, hem yeşilimizden olmadık.
Kendi evlerinde, kendi bahçelerinde değerlendirebilecekleri ve dikebilecekleri, ağaçları doğayla buluşturabilecekleri bir yer varsa kendileri de dikebilirler daha sonrasında.
Ben de plastik bir çam ağacı almak yerine onu alıp kendi adıma da hatta çocuğumun adına da onu ekip doğaya kazandırmak çok iyi bir düşünce olmuş.
Bu süreçte aslında küçücük bir e, süsleme, bir ağaç, işte mutluluk getiriyor herkese. E, tabii ki evlerinde böyle güzel köşeler yaratmalarını tavsiye ediyoruz ama kalabalık kutlamalardan uzak, e, evde doğayla, evde kal, yeşille kal diyoruz.